Ya başkomiserim gözüm bir türlü alışamadı ya şu halinize.
Öyle mi? İstersen kendini haritadan ger bir yan, o sırada gözlerini alıştırabilirsin Selahattin.
İyi günler memur bey.
İyi günler. İyi günler. Jülide. Ee, Selahattin.
Komiserim.
Benim gördüğümü sen de görüyor musun yoksa benim gözlüklerim mi bozuk ya?
Ee, siz ne görüyorsunuz ki başkomiserim?
Ben kafasına tablo geçirmiş bir ka- kadın görüyorum da.
O zaman gözleriniz bayağı dinlenmiş başkomiserim.
E, komiserim, ben e, muhtarın karısından şikayetçiyim efendim. Evet, işte, işte bu kadından şikayetçiyim.
Hadi ya şimdi. Bir saniye. Bir nefes nefese şey yaptım.
Yap şunu, yap. Ah. Ah, dur dur. Ah. Yıldız. Ne haber? Ya eve gelsek yatsak ha? Ee, ah. Ya Yıldız be.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Herkes sussun, susmuşsunuz zaten. Herkes susmuş. O zaman o tabloyu çıkaralım. O tabloyu çıkardıktan sonra öyle konuşalım biz ya.
Hayır efendim, hayır, hayır ben bu tabloyu çıkartmam. Ancak kayıtlara geçecek o zaman çıkartacağım.
E tamam o zaman Necla Hanım, kayıtlara geçirelim, onda bir şey yok ya.
Geçin.
Onu Selahattin geç daktilonun başına geç. Daktiloya yaz ki e, Necla Hanım karakola başına bir tablo geçirilmiş olarak içeri girdi. Evet, bu kadar. Şimdi alalım onu Necla Hanım'ız.
Necla!
Ay baba.
Aa, Muzaffer, gülmesene.
Evet, al, al, alalım onu, alalım, biz alalım. alalım.
Efendim ben davacıyım.
Ya, evet.
Anne ya lütfen yapma ya. Büyütme bu kadar olayı, bir şey yok. Lütfen.
Rukiye, sen mi yaptın bu olayı ya?
Ee, istemeden oldu Fehmi'ciğim, böyle yavaşça şey yapıyordum. Kazayla oldu, istemeden oldu.
Hayır efendim, kaza falan değil. Canıma kastetti. Davacıyım efendim, davacı.
Anne, anne lütfen. Uzatma.
Aa, sen sus. Zaten senin yüzünün yumuşaklığından o. Sen de karışma Muzaffer artık.
Hayda.
Aa!
Aa. Ya Rukiye özür dile de kapansın bu konu ya.
Evet.
Özür dile, özür.
Ay hiç de bile vallahi. Aa! Ay, her şeyi yapsın ben şey yapacağım, özür dilerim. Dilemiyorum vallahi Fehmi'ciğim.
Davacıyım efendim.
Yok peki. Peki o zaman tamam. Tamam yapacak bir şey yok. Fehmi abi. Rukiye yenge yani savcılığa halledeceğiz. Savcılıkta artık gerekeni yapacak, yapacak, yapacak bir şey yok.
Ya ne uzattın ya?